Rücu. Sen benim gözümde bir rivayettin. İlk değil alçağı yüksek görüşüm. Sanma ki sen bana ihanet ettin, o senin aslına rücu edişin. Gün olur kediye düldül derim ben, gün olur baykuşa bülbül derim ben. Tedirgin etse de gerçek ötüşün, o senin aslına rücu edişin. Caymadım cüceyi yüce görmekten, caymadım cahile cüret vermekten. Gözümden düşse de hal ve gidişin, o senin aslına rücu edişin. İlk defa vurmadım başımı taşa, yanıla yakıla geldim bu yaşa. Sanma ki sen beni aldattın haşa, çoktandır başladı bende bitişin, o senin aslına rücu edişin. Kahrını çektiysen vardır bir neden, sensin bu duyguyu bende üreten, gübredir toprağı verimli eden. Kim kimi kullanmış şöyle bir düşün, o senin aslına rücu edişin. Oyun bitti, bu son perde son gala. Güçlü olsan başarırdın pekala. Aslan rolü yakışmıyor çakala. Bırak da kendine gelsin gidişin. O senin aslına rücu edişin. O senin aslına rücu edişin.